Mesafeye uyalım. Kutlu olsun.
Binlerce çiçeğin dağıtıldığı sosyal mesafe kuralları içerisinde daire müdürlerinin de eşlik ettiği bisiklet turunda Başkan Tarhan, vatandaşlarla sohbet ederek Anneler Günü'nü kutlarken fotoğraf çekme isteklerini de kırmadı. Virüsün olumsuz etkilerine karşı vatandaşlara evlerinde kalmaları yönünde çağrısını tekrar eden Başkan Tarhan, virüse karşı tedbirli olunmasını ve Sağlık Bakanlığı tarafından belirlenen kurallara riayet edilmesini istedi.
İyi günler. Merhaba. Nasılsınız? Tokalaşmayın. Anneler gününüz kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyoruz.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Olağanüstü şartlar altında bir Anneler Günü yaşandığına dikkat çeken Tarhan, her yıl çok farklı etkinliklerle kutlandığını hatırlatarak, Anneler Günü'nü bu yıl maalesef evlerimizde kutlamak durumunda kaldık. Biz de sıkıntılı günler geçiren annelerimize böyle bir sürpriz yaparak moral vermek istedik. Umuyorum ki bu sıkıntılı günler kısa sürede atlatılır ve yine omuz omuza güle oynaya kutlamalarımıza devam ederiz dedi.
Sevgili Mezitlililer, Başkanımız Neşet Tarhan, hayatımızın her anında bizlere ışık saçan annelerimizin, her canlıya sevgi besleyen, içindeki sevgiyi dünyaya yansıtan tüm kadınlarımızın Anneler Günü'nü kutluyor.
Gününüz kutlu olsun.